Herkese merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Bu biraz farklı bir giriş oldu biliyorum. Bugün bulduğum farklı oyunları tanıtacağım. Deer Simulator. Bunu yani zaten şurada da görüyorsunuz. Dayı niye reklam veriyorsun? Reklam veriyorsun. Yani oyunda Türkçe kesinlikle ama kesinlikle yok. İngilizceyi seçmenizi tavsiye ederim. Oyun çok güzel. Yani ben burada her şeyi açtım. Bu yaş üçlük bir oyun sanırım. Bunlar roket. Bakın. Wow! Uçabiliyoruz yani böyle bir şey. Bu arada buradaki koalaya eğer kızdıracak bir şey yaparsanız direkt gözünden ışın atıp sizi öldürüyor. Kaç kez denemişimdir bunu. Bakın mesela gördünüz. Kafasına niye kondum diye beni öldürdü, gördünüz. Buraları keserim, sıkıntı yok. Ya da kesemem. <laughs> Lan ne oluyor oğlum? Ay. Yani gördüğünüz gibi bizim kafaya bir koyuyor baba. Yani yok ediyor bize. Ya oyun eğlenceli mi? Evet, eğlenceli. Ha bunlar bedava mı veriliyor diye sorarsanız hayır. Bakın şu kalplerin e, ok, ok çıkarır gösteririm büyük ihtimalle. Ama eğer öyle bir sembol bulamazsam kusura bakmayın. Ki kendim yapabilirim, sıkıntım yok. Ee, bakın şöyle de bir animasyonu var. Tabancayı aldığınızda. Şu kalbin üstüne bakarsanız anahtar işareti var. Bu anahtarların üç tanesi olması lazım. Gidin istediğinizi açın. Yani ya size bırakıyorum. Bu arada oyunda polis sistemi olarak tavşan, kutup ayısı ve koyun var. Aynen öyle. Polis sistemi. <laughs> Arkadaş ya düşününce diyeceksiniz niye bu kadar saçma bu? Ya bilmiyorum, oyunun yapımcısına bulun sorun. Beni ilgilendirmez. Ben buldum oyunu, tanıtıyorum. Ee, şey evi falan yıkabiliyorsunuz bu arada. Şöyle birinden doğal uzi düşürürsek var ya çok iyi olur. Mesela şuna sıkacağım. Sık. Ne verdi? Kutu verdi. Doğal uzi düş. Doğal uzi. Ay senin ben ya. Ee, bu arada şöyle bir bilgi vereyim. Bu Oyunu benim bir tanıdığım çocuğu denedi. Ama maalesef maalesef yalan bir uygulama. Bakın yapıyorum mesela. Görüyor musunuz? Ben yanlış yapıyorum. Bakın gördünüz mü? Bu kadar Robux vermesi imkansız. Yani biraz değişik ya. Hayır, niye yalan uygulama yapıyorsunuz onu da anlamıyorum. Bu arada arabalara da binebiliyorsunuz. Şimdi bir dakika göstereceğim. Ya ha bakın. Şuradaki araba simgesine basın, sürün. Bir dakika, ters oldu. Ya isteyenler e, sürebilir, isteyenler patlatabilir. Daha çok ben patlatanlardanım. Çünkü sürmek aşırı zor ve hiç keyif verici değil. Bu arada burada sandık düştü. Yes, bakın doğal bizi verdi bakın. Görüyor musunuz atış hızını? Neyse şimdi diğer oyunumuza geçelim. Bu arada bura, buralarda bir yerlerde ismini vermişimdir oyunun. Torque'ye Bur mu ne öyle bir şey bu oyun galiba. Yalnız küçük bir bölümünü keseceğim. Hatta kesmeyeceğim. Hallederim. Tamam. Geç. Geç. Okey. Bunun da ismini bir yerde var vermişimdir. Size şöyle bir araba veriyor. Şimdi mağazada arabanızı istediğinize göre modifiye edebiliyorsunuz. Benim param olmadığı için maalesef fakırım. Fakırım, fakır, fakır. Bana bana ver. <laughs> Falan filan. Ee, siz eğer bu arabayı çok fazla kullanıp drift attırıp motor indirte, indirtirseniz e, bu arabayı kullandırtmıyor size. Motorunu yedi yüz elli T L'ye tamir et, ettiriyorsunuz. Paranız varsa eğer. Size onun motorunu yapana kadar, para kazanana kadar gördüğünüz şu taksiyi veriyor. Hatta ben galiba buna motor indirtmiştim. Bir dakika, nerede? Hı. Bir dakika, bu değil. İndirtmiştim galiba ben buna motor. Bir dakika bakayım. Ha yok, indirtmemişim. Şimdi indirteyim, sıkıntı yok. Bu arada oyunda ya drift attırma oyunu açıkçası. Bu oyunun verdiği fotoğraflar, yani oyunun yapımcısı gerçek driftçiler olur ya, onu koymuş işte.
Şimdi şuradaki, bir dakika. Şunu şöyle alalım. Şuradaki mavi şey ve yumruğu görüyor musunuz? O seyirci temposu. Zaten oyunu size başta öğretir. Eğer sağa çekerseniz nitroyu aktif ediyorsunuz. Sola çekerseniz de şey yapıyorsunuz. Ağır çekimi alıyorsunuz ama ben yapamıyorum. Ha bu arada çok fazla drift attırırsanız böyle lastikler patlıyor. Ve badanajda da aynı anda ikisine basılı tutuyoruz. Ve istediğimiz yöne yapıyoruz. Şimdi motoru indirtiyorum arabaya. Böyle bir ses duyacaksınız. Yap baba, yap baba araba durana kadar. Ve gördüğünüz gibi araba durdu. Ben hiçbir şey yapmadım. Bu dünyanın sanırım en ünlü driftçi rally. Ben pek driftle bir uygun açmış. Dayı hayır, bana reklam verme. Verme bana reklam dayı. Verme verme. Dayı. Dayı verme. Tamam. Şimdi biz buna motor indirttik değil mi? Bakın. Aracın kullanıma hazır değil. Bir taksi kullanmak ister misin? Evet'e basıyoruz. Ve gördüğünüz gibi tak taksi size veriyor. yedi yüz elli T L'yi yapana kadar e, bununla geçineceksiniz artık. Yani yapacak bir şey yok. Devam. Bu arada bunda hiçbir şekilde motor indirtme falan yok. Sadece lastik falan patlıyor. Bakar mısınız ama bu diğerinden daha güzel drift attırıyor. Bakın. Lastikler alev aldı. Gerçek fiziklere sahip oyun. Yani acayip güzel. Çok iyi bir oyun. Şahsen ben bunu tavsiye eder miyim? Evet. Aktifleştir. Ve gördüğünüz gibi jant lastiğim, lastiğimiz patladı. Jantımızla gidiyoruz şu an için. Bu arada gördüğünüz gibi motor indirtme falan bu arabada yok. E, puan iki yüz puandayız şu an için. Hiçbir şekilde bu mavi şeyi indirmemelisiniz. Puanınız yavaşlıyor. Süremiz bitti.
Garaj de garaj garaj. Hiç uğraşamam. Bakalım. Ben biraz biriktirdim. iki bin sekiz yüz yetmiş beş. yedi yüz elli T L'niz olduysa gelin şuna. Gelin şuna. Seçin bunu. Ee, gelin şu motor tamir şeyine. Düzelt. Hemen al, yerleştir yapacaksanız beş yüz. Hemen al diyecekseniz yedi yüz elli vereceksiniz. Ben hemen aldım baba. Benlik bir sıkıntı yok. Hmm, eğer motorunuz yerleştirmek istiyorsanız verdiğiniz hemen al parasına göre şey de değişiyor tabii ki de. Levellere göre motorlar var. Bu arada oyunda böyle araçlar var. Ama diyorsunuz ki benlik bir sıkıntı yok. Benim param çok. Alabilirim diyorsanız size gösterdiğim bu arabaların hepsi gerçek paralı. Herhalde bu oyunu çok tanıttık. O halde diğer oyuna geçelim. Ee, Braster. Ha, iki de araba simülasyonu. Bunu da yazarım büyük ihtimal. Pusu Games'in yaptığı yüklüyor şu an için. Şöyle bir oyun. Bakın Toros, Tofaş, Fiat. Bunun markasını bilmiyorum. Peugeot, Honda, Renault. Bu ne? Peugeot. Bu da. Bunu bilmiyorum. Pe Peugeot. Gene Fiat. Peugeot. Ay yok oğlum, Renault, Renault. Ren bir dakika bu. Renault. Dalmışım Renault'a. Renault. Mercedes. Ford. Mercedes. Fiat. Volkswagen Golf herhalde bu. Seat. Bu arada bunu duymayanlar için bu Seat. Ford Focus. Ne? Volkswagen Transit miydi? Volkswagen Transporter. B M W. Olmazsa olmaz Passat. Passat baba. Volkswagen Passat. Bunu bilmiyorum. Bu Mercedes, Honda ve B M W M dört.
En son iki yüz yirmi K'lık B M W M dördümüz var. Ee, garaja dön. Modifiye. Modifiye kısmında şöyle şeyler var. Ya bilmiyorum, hoşunuza gidecek şeyler var mı da? Ben bilemem. Oyunu şöyle size göstereyim. Bakın Ankara, Adana, diğerini görmedim. Ve bakın oyun böyle bir oyun. Bunun bir benzerini Hüzeyfe Akan'ı bilenler bilir. Onda görmüştüm bunun bir benzerini. Bilmiyorum aynısı mı da. Yani böyle karşıma çıktı, indirdim. Yani bir sesi dinleyin. Gerçek Tofaş sesine hiç benzemiyor. Yani böyle sesi. Hatta biraz açalım. Yani sesi öyle. Para sesleri olmazsa para. Yani böyle. Yani oyun böyle devam ediyor. Hiçbir şekilde benzinlisi falan bitmiyor yani. Böyle devam ediyor oyun. Çıkalım. Yeniden başlat. Garaja dön diyeceğiz. Başla. Bakın Ankara, Adana, İstanbul. <laughs> Abi Türk bayrağımız var. Hayır, ne alaka ya, ne alakası var? Şimdi Toros almamı isteyenler yoruma bir. Böyle olmaz. Toros almamı isteyenler yoruma bir. Kartal almamı isteyenler ise yoruma üç yazsın. Bilmiyorum yani on üçte yazabilirsiniz. İkisini de al da diyebilirsiniz. Para konusunda bir sıkıntısı yok oyunun. Bu ne? Oyun görevleri. Gerçek para şeyler. Oyun ay- ayarları. Annem! Oyunu... Annem! Aa, oyunu kapattım. Building Destruction. Ya bu oyun ciddi anlamda rahatlatan bir oyun. Dayı niye error veriyorsun her girişimde? Bu oyuna ne zaman girsem error veriyor. Arka plandan tüm hepsini sil ya. Arkadaş.
Sürekli sürekli error veriyor. Böyle bir sıkıntısı var. Bu arada bu videoyu falan montajlayıp koymam ya nereden baksanız bir iki saatimi alır. Gene aynısını yaptı. Yürü yürü. Yahu. Delete, delete'le ne yapacaksın? Delete'le. Play, play de. Bak. Dondu ya. Delete. Bak. Ee, bu oyunu maalesef gösteremiyorum. Küçük bir sıkıntı çıktı. Bakın hepsine giriyorum. Ama sıkıntı var diyor. Ee, ben olmadı bu videoyu şöyle yapacağım. Bu açılana kadar bekleyeceğim. Düzen, düzelene kadar bekleyeceğim. Videonun arkasından bağlayıp yeniden göndereceğim. Neyse bu oyunu geçelim. Ee, başka değişik bulduğum oyun var mı? Ee, başka değişik bulduğum oyunum yok. Bu oyunda bitireceğim. Yani böyle. Bir iki yer sileceğim. Bir dört beş, bir iki, üç de değil yani. Nereden baksanız bir on on beş tane sileceğim yer var. Blok blok blok. Bunu istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Benlik bir sıkıntı yok. Ben normal normal ayarlarında oynuyorum oyunun. Dayı bir kere de reklam verme Allah aşkına ya. Bakın böyle tekme atıyor. Vay. Yani böyleydi. Şu A kırk yediyi alacağım. Ve bu videoyu bitirmeyeceğim. Bir dakika. Bu videoyu tabii ki de böyle bitireceğim. Böyle bitireceğim dostum. Hayır ya, şu en sondaki şeyi çok komik. Dayı buranın içinde de uçmazsın yani. Neyse herkese görüşürüz. Bay bay.